Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İyilik Günlüğü programı olarak sizlerle beraberiz. Yardimeli Derneği Eyüp Sultan'da genel merkez stüdyolarımızdan hepinize merhabalar diliyoruz. Ee, dünyanın gündemi yoğun, bizlerin gündemi daima iyilik. Yardimeli Derneği ailesi olarak sizlerin de desteğiyle elimiz kolumuz nerelere uzandı, neler yapılıyor, bunları sizlere paylaş, sizlerle paylaşmak için bu programı yapıyoruz. Bugün programımız konuğu Yardimeli Derneği Genel Müdürümüz İmdat Kuzu. Daha yeni Somali'den döndüler. Bununla birlikte birçok faaliyette bizzat sahada ve masada yer alan değerli kardeşimiz, konuğumuz. Hoş gelmişler, hoş geldiniz Sayın İmdat Kuzu.
Hoş bulduk Huriye Hanım, teşekkür ederim.
Ee, derneğin birçok faaliyeti dışında yeni Somali'ye gittiniz ve döndünüz.
Somali, e, Somali Türkiye açısından kardeş ülke.
Hı hı.
Somali özgürlüğüne bin dokuz yüz altmış yılında kavuşan bir ülke.
Daha çok yeni.
Akabinde iç savaşlarla yıllardır hem açlık, hem savaş, hem ekonomik sıkıntılara yüz yüze kalmış. Maalesef kendi kaynaklarını kullanamaz bir ülke. Ama yavaş yavaş bunu aşıyor.
İnşallah.
Özellikle iki bin ondan sonra Türkiye'nin girişimleriyle, Cumhurbaşkanımızın girişimleriyle, evet orada e, ilk giden uçak yine bizim uçağımız ve Türkiye'nin himayesinde e, bir dönüşüm başlamış.
Hı hı. Öncülüğüyle. Hı hı.
Artı güzel bir sahil şeridiyle ilgili üç bin iki yüz kilometre bir sahil şeridi var ve bunların korunmasıyla ilgili Türkiye ile güzel anlaşmalar var. E, güvenlikle ilgili anlaşmalar var. Artı Türkiye'de S T K'lar, sivil toplum kuruluşları, Büyükelçilik, TİKA ve birçok e, çalışma, yardım çalışmaları mevcut. E, buna tabii ki öncülük yapanlardan birisi de Yardimeli Derneği.
Evet.
Biz de kuraklıkla, özellikle iç savaştan sonra yaşanılan kuraklıkla, iki bin onda yaşanan kuraklıkla e, başladığımız bir süreç var. Orada istedik ki e, o çocukları ölümden kurtaralım. Anneleri, çocuk, anneleri çocuklarının ölümünü seyretmesinler. Biz oraya neler yapabiliriz?
Hı hı.
E, on, onlara daha kalıcı neler yapabiliriz? Buradan yola çıkarak, evet, en acil olarak orada sağlık, yani orada hem e, e, su kuyuları, içme suyu e, ve sağlık.
Veya en acil olarak.
İnsanlar çünkü çok basit hastalıklardan öldüğü bir yerdeyiz. İnsanlar e, işte gıda yetersizliğinden öldüğü bir ülkeydi.
Evet.
Artı hiçbir sağlık hizmeti olmayan bir yerdi ve başkanımızın vermiş olduğu bir sözden yola çıkarak elhamdülillah iki bin on ikide başlayan hastanemiz iki bin on altı yılında faaliyete geçti ve şu anda yaklaşık on yıldır faaliyette olan bir hastane ile biz karşı karşıya kalmış olduk.
Yardimeli Derneği çok şartların çok zor olduğu, can güvenliğinin bile olamadığı bir ülkenin başkentine bir hastane yaptı.
Evet.
Peki o ülkede başka hastane Türk standartlarında var mı?
Evet, orada büyük hastane olarak iki hastane var. Birisi Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi.
Yine Türkiye'nin yaptırdığı.
Evet, biri de Yardimeli Derneği Hastanesi. Biz orada kadın doğum ve çocuk hastanesi olarak, çünkü öncelikle kadınları kurtaralım, doğumları düzene koyalım.
Evet.
Yani insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin. Böyle bir niyetle başladık. Bu hastanemiz on yılda gerçekten çok mesafe kat etmiş. Özetle demem gerekirse yani on dokuz doktorumuzun olduğu bir hastane, iki yüz altmış dört personelimiz çalışıyor. Ve burası şu anda e, yani neredeyse olmayan polikliniğimiz yok. Nörolojiden ortopediye kadar, kulak, burun, boğazdan göz ameliyatlarına kadar, diş bölümüne kadar, yani düşünün burada bile e, her hastanede bulunmayan bölümler elhamdülillah bizim hastanemizde mevcut ve e, donanımlı bir şekilde, yani eczanesinden tutun da e, laboratuvarına kadar, kan bankasına kadar, e, yani tüm kompleks bir yapı, yaklaşık yüz yataklı bir yer.
Her hastanede yok.
Şu anda da e, yeni bir birim ilave ettik. E, bin metrekarelik bir alan daha ilave ettik. Onun inşallah e, faaliyete başlamasıyla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. E, zaten bizim şeyin, ziyaretimizin amacı da hastanemizin yönetimi maksatlıydı. Mütevelli heyeti toplantımız iki yılda bir yapılıyor. E, bunu biz bir yılda bire düşürdük. Artı zaten üç ayda bir de Zoom üzerinden toplanıyoruz. Yani hastanemizi kurduk ancak oranın verimliliğiyle ilgili biz sürekli, evet, sürekli yönetim kurulu birbiriyle toplantılar gerçekleştirerek oradaki verimliliği nasıl daha iyi arttırabiliriz?
Evet. İşlerliği.
Bunu denetlemeye, bunu daha işler hale getirmeye çalışıyoruz. Ve son gittiğimde gördüğüm manzara gerçekten takdire şayandı. Yani e, sayısız hasta geliyor, gözü görmeyenler geliyor. Yani bunları katarak ameliyatlarına da katıldık. Belki e, işte konu içerisinde değineceğim.
Hı hı.
E, gerçekten insanların sağlığına kavuşmasını orada hayretle gerçekten izlemiş olduk. Çok büyük bir e, imkan Somali için. Dediğim gibi iki büyük hastaneden birisi.
Evet.
Çok büyük bir imkan. E, orada e, herkese hizmet ediyor.
Evet.
Artı ihtiyacı o ihtiyacı olup da imkanı olmayanlara özellikle bir bütçe ayrılıyor ve o, o hastalarımız tedavi edilmeden kesinlikle hastanemizden ayrılmıyorlar.
Ee, ben e, pandemi öncesindeydi sanırım. Yardımeli Derneği adına ziyarete gitmiştim. Gitmeden önce şöyle düşündüm. Bir hastane yapmışız biz. Buradaki özel hastaneleri baz alarak işte iki katlı, e, içinde üç dört poliklinik olan bir şey gözümde canlandı. Gittiğimde çok devasa bir yapıyla karşılaştığımda çok şaşırmıştım.
Evet.
E, yani sıradan standart bir hastane değil. E, şimdi katarakt ameliyatları da yapılıyor yine hastane bünyesinde.
Evet.
Bunun dışında Yardımeli Derneği Somali'de yalnızca hastane kurup onunla ilgili faaliyet mi yürütüyor? Somali'de Yardımeli başka neler yapıyor?
Derneğimiz özellikle temel misyonu olarak kalıcı ve sürdürülebilir çalışmaları önceliyor. Yani Somali'de yapılacak kalıcı eserlerden birisi hastaneydi ve bunun özelinde başladı oradaki mücadelemiz, oradaki çalışmalarımız.
Evet. Hı hı.
Bunu biz diğer insani yardımlarla destekliyoruz. Bu, e, özel olarak kardeş aile yardımlarımız.
Derneği, Yardımeli Derneği Somali Hastanesi aynı zamanda bir e, temsilcilik, bir üs.
Evet, yani bir, bir evet bir bölümünde bir bölümünde bir, yani tüm bölümlerini aslında biz insani yardım için de kullanıyoruz.
E, dernek faaliyetleriyle. Hı hı.
Seminer salonunda mesela kardeş ailelerimiz e, toplanıyorlar.
Evet.
Bunlar davet ediliyor.
Hı hı.
E, bir gün belirleniyor. Özellikle bizim gittiğimiz güne de e, biz beş günlük bir program için gitmiştik. O beş günlük program içerisine e, kardeş aile dağıtımları, yetim dağıtımları, katarak, evet, evet, katarak ameliyatları, e, bunların da günleri belirlenerek biz bu çalışmalara katılmış olduk.
Bir lojistik merkez aynı zamanda.
Özellikle kardeş aile dağıtımlarımızda birebir ailelerimiz gelmişti. Onlarla e, yakın temas kurma imkanımız oldu, muhabbet geliştirme imkanımız oldu. Biliyorsunuz kardeş aile projemiz bizim e, evet en başat projemiz, e, Ensar ve Muhacir kardeşliğini, yani Müslüman kardeşliğini pekiştiren, farklı ülkelerdeki kardeşlerimizin diyelim ki dertleriyle derman olabileceğimiz bir imkan, bir proje ortaya koyan,
En başat projelerden biri. Ve Peygamberimizin en büyük sünneti belki.
evet, yani elhamdülillah e, bu vesileyle yani yüzlerce aileyi e, sürdürülebilir bir ekonomik destek sağlıyoruz. Yani onların umudu, onların büyük beklentisi.
Can suyu gibi bir şey.
Evet, e, yani çok büyük bir proje. Gerçekten başlatanlardan, emek verenlerden Allah razı olsun.
Amin.
İnşallah bu projemiz Somali'de hayat buluyor. Çünkü Somali'de, e, Somali buna çok muhtaç durumda. E, ve on yıl içerisinde de gerçekten hani bu gelişmeyi gördük orada. Çünkü sürekli soruyoruz, konuşuyoruz. E, on yıl içerisinde Somali'nin çok geliştiğini söylediler. Yani asfalt yolu olmayan, asfalt yolu olmayan bir ülke.
İnşallah, İnşallah. E, iki bin onda ilk Türkiye'den o en zor zamanda uçak gittiğinde e, doğru düzgün havalimanı olmadığı için uçak çalılara takılıp içindekiler çok korkmuştu.
Oradan
O zaman basında epey bir haber olmuştu.
evet, yani işte o ülkeden elhamdülillah yavaş yavaş modern binalara geçiş yapılmış, yavaş yavaş işte güvenlik sağlanmış.
Evet. Hı hı.
Elhamdülillah hani bunda ülkemizin çok ciddi girişimleri olmuş.
İnşallah, İnşallah.
Yardımeli Derneği de bu güvenlikli ortamda elhamdülillah e, güzel kalıcı eserler yapıyor.
İnşallah.
Kardeş Aile projemiz de bu anlamda bizim için çok önemli. E, orada ailelerimizin e, gerçekten temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir düzenli ödemeye dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Ve bu ailelerde bu ihtiyaçlarını karşılamak için e, bizi bekliyorlar, veren elleri bekliyorlar. Bu, bu proje, evet, yani mesela yetim yardımlarını da bununla,
Özellikle önümüzde Ramazan geliyor. Ee, kardeş, Somali'deki kardeşlerini unutmasın izleyicilerimiz o açıdan dedim.
evet, buradan çağrımız olsun. İnşallah Somali kardeşlerimizi unutmayalım. Artı bununla beraber yetim projemiz de Somali'de devam ediyor. Yetim projemiz de de orada yetim eğitim, evet.
Yetim eğitim.
Ee, çocukları okula giden ailelere destekler veriyoruz. Orada yetimhane yetimhane ziyaretimiz de oldu.
Hı hı.
Birebir yetimlere dokunma fırsatımız oldu. Gerçekten bunu hani sözlerle ifade edilemez bir şey. İşte onlara bazı hediyeler verdik ama çocuklar utanıp da hediyeyi bile almaya çek, çek, çekiniyorlar.
Çok mazlum bir halk.
İşte utanıyorlar. Ee, orada bizim e, yetimhane ziyaretimizde yani eminim unutmayacaklarına ve biz de unutmayacağız.
Ama hiç unutmayacaklar.
Gerçekten onların o e,
E, kimlerle gittiniz? Bu seferde kimler vardı seferinizde, bu kutlu seferinizde?
evet e, giderken mütevelli heyet, heyetimizde Doktor Sadık Danışman abimiz e, başkanımızla beraber gittik.
Başkanımız.
Ayrıca Avrupa Koordinatörümüz Hayriye Tufanoğlu Hanım da vardı.
Buradan selam ediyoruz.
E, evet, ben de selam ediyorum. E, kend, e, yani üç kişilik Üç kişilik bir ekiple gittik.
Bir de siz.
Yine
Türkiye, Türkiye'den, yani Türkiye'den Sadık Bey ve siz gittiniz.
evet.
Avrupa'dan Hayriye Hanım Avrupa Yardımeli adına.
Evet. Yani mütevelli heyeti toplantısı olarak üye, üyeler olarak katıldık. Ee, ayrıca da gitmişken de hem çalışmalarımıza iştirak ettik. Yine e, şeyde özellikle yetimhaneyi Hayriye Hanım'la beraber ziyaret etmiştik. O kendisi de çok duygulandı. Ee, hanımların çocuklarla ilişkileri tabii biraz daha farklı. Ama yani ben dayanamadıysam artık <laughs> Hayriye Hanım'ı düşünemiyorum yani. Ee, gerçekten o çocuklara e, destek veren, o yetimlere destek olan bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Yani çok büyük bir iş yapıyorlar. Çok büyük bir katkı sağlıyorlar. Çünkü onlar e, o paralarla bir eğitim görüyorlar.
Evet.
Yani o, çünkü her eğitimin bir masrafı var. Kendimiz de çocuklarımızı okula gönderiyoruz.
Bu arada bir araya girmek istiyorum. Ee, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'deki bir insana e, tam olarak bazı şeyleri anlatamıyoruz. Şimdi Türkiye'de bir çocuk yetim kaldığında ya akrabaları sahip çıkar ya devlet sahip çıkar.
Evet.
Sosyal hizmetler gelir alır, eğitimini üstlenir, gıdasını, barınmasını, e, her şeyini, korumasını hakeza.
Evet.
E, o gittiğimiz Somali gibi ülkelerde böyle bir sistem henüz yok.
Evet.
Yani yetimsen, öksüzsen sonun...
Evet. Yani sonu ağır.
Hı hı.
Yetimhane çalışmaları yapanlar var.
Evet.
Zaten bizim de en çok desteklerimizden birisi yetimhanelere oldu.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi Türkiye'den biz aynı yardımlar göndermiştik.
Hı hı.
Ee, buradan Nuri Çalışkan abimize ve Şefika Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin.
Allah onlardan razı olsun. Selam ediyoruz.
Bize bağışladığı ranzalar olmuştu. Biz ranzaları Somali'ye göndermiştik. Onların evet gemilerle e, göndermiştik.
Gemilerle.
Onların kurulumlarına şahit olmuş olduk, gör, görmüş olduk. Yetimhanede modern olarak e, bulabileceğimiz <laughs> tek şey herhalde şeydir yani <laughs> herhalde ranzalar olmuş oldu. Gerçekten bu bizi daha çok sevindirdi. E, yani oranın imkanlarına göre en imkanlı varlıklı yetimhanesi belki görüntülerde de görülecektir. E, en iyi şekline getirmiş olduk yani yetimhaneyi. E, amin.
Allah razı olsun.
E, yani diğer insanların hayatları, daha çok taşrada yaşayan insanların hayatları gerçekten daha zor durumda. Yani orada merkezde e, yaşayanların kavuştukları imkanlara kavuşamıyorlar.
Hı hı.
O yüzden imkanlarımız el verdikçe bizler yardımlarımızı daha e, taşraya, daha dışarıya, şehir şehrin dışına ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani bu konuda e, Emre Çitli kardeşime gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Evet, buradan selam olsun.
Bizim Somali, evet gerçekten yiğit.
Sivas'ın yiğit bir evladı.
Çok zor şartlarda Somali'de e, bizim yardımlarımızın organizasyonunu, hastanemizin e, işleyişini çok yakından takip ediyor, ilgileniyor. Oradaki şartlar çok zor ve bu, bunları gerçekten büyük riskler alarak yapıyor. Bu yardımlarımızı dediğim gibi en ücra köşedeki bir yetime, bir ihtiyaç sahibine ulaştırmanın gayreti içerisinde kendisi. Bunu yakinen bizler de görmüş olduk.
Allah razı olsun. E, şimdi kardeş aile dedik. E, yetim eğitim hastane zaten var. E, başka neler yapıyor Yardimeli orada? Su kuyusu dediniz, katarak dediniz.
Evet.
E, unuttuğumuz süt keçisi.
Orada süt keçisi yardımlarımız var. Özellikle e, ailelerimizde çocuklu ailelere veriyoruz. Diyelim annenin sütü yeterli olmadığında bir destekçi olması açısından süt keçileri veriyoruz. Ve verirken de üç tane dört tane veriyoruz.
Hı.
E, aileye hem bir ekonomik bir getirisi olsun.
Evet.
Çünkü Somali'nin yaklaşık yüzde altmış beşi tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor.
Hı hı.
Yani oranın gelir kaynağı hayvancılık, tarım. Biz de maddi olarak daha sürdürülebilir, işte balık tutmayı değil de, balık vermeyi değil de balık tutmayı öğretelim.
Evet.
Bu, bu düşünceyle hareket ettiğimizden dolayı süt keçisi projesi e, gayet verimli. Ailelerimiz yine hastanemizin bahçesine geliyorlar. Yine belirlenen e, orada Menhal Derneği, yine partner kuruluşumuzun çabalarıyla e, gerçek mağdur, muhtaç aileler belirleniyor.
Hı hı.
Onlar hastanemize geliyor. E, orada bahçesinde çok güzel bir şekilde Emre kardeşimiz onları organize ediyor. Hayvanların satın almasını yapıyorlar. E, o süt keçilerini bizler de zaten dağıtımlara da iştirak ettik. E, o süt keçilerini o annelere veriyorlar. Gerçekten onların sevincini görmek beni, biz, beni çok mutlu etti. Yani çok güzel bir şey gerçekten.
Bir de e,
Yani onu, o hem evine giderken hem bir gelir getirecek şey olarak götürüyor evine. Yani hem sütünden faydalanacak. Yani artık ona bir gelire dönecek. Yani üç dört tane süt keçisi. Yani bu e, hepimiz Anadolu'da yetiştik, biliyoruz yani hayvancılığı. Kişinin bir tane, iki tane diyelim ki koyunu olduğunda, üç tane koyunu olduğunda, tabii bir ineği olduğunda bir evin e, geçimini sağlayabilecek şeye, e, bir desteğe dönüşüyor yani.
bir ineği olduğunda çok şey fark ediyor. Evet.
Yani bu da çok şükür süt keçisi projemizle elhamdülillah bunu sağlıyoruz. Ailelerimize düzenli bir gelire dönüşecek inşallah.
Başka e, faaliyetler mesela Ramazan olsun, bayram olsun, Kurban Bayramı.
Ee, yani Ramazan'dan bahsed- başlarsak,
E, hayırseverlerin hayrını en çok yoğun olarak yaptığı dönemler.
tabii tabii Ramazan'da söz edersek, Ramazan'da biz hem kumanya hem iftar programlarımız oluyor. Biz e, yaklaşık otuz ülkede faaliyette bulunuyoruz ve bunlarda en çok mağdur olan ülkeleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Somali'de biliyorsunuz yani yıllarca iç savaşla karşı karşıya kalmış, kuraklıkla karşı karşıya kalmış bir ülke. O yüzden en büyük yardımlarımızı yaptığımız ülkelerden birisi Somali. Ee, burada e, Ramazan'da özellikle iftar sofraları kuruyoruz. Artı kumanyayla diyelim ailelerin iki aylık, üç aylık diyelim kumanyalarını temin edecekleri yardımlar yapıyoruz. Hani bu anlamda Ramazan'da da dediğim gibi bu ülkelerde çok faaliz. Kurbanı söylemek gerekirse kurbanda da artı kurban ve adaklarımız, adaklarımızın da büyük bir kısmını Somali'de kesiyoruz.
Evet. E, şöyle diyebilir miyiz? Kurban Bayramı'nda vacip olan kurban haricinde sene içerisinde varsa kurbanınız her an orada kestirebilirsiniz.
Evet, yani bu imkanımız da e, bu adaklarımızı da zaten Somali'de kesiyoruz.
Adak, şükür vesaire, akika, hakeza diğerleri.
Evet. Evet, yani orada tamamen gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Yine Emre Çitil kardeşimiz onları birebir kesiyor. Etlerini güzel bir şekilde ailelere paket paket götürüyor. Onlar için e, et çok önemli bir şey. Çünkü et her zaman ulaşabildikleri bir şey değil. E, yani ekonomik düzey çok yüksek değil. E, yani düşünün hani bizler elhamdülillah uzun zamandır savaş görmediğimiz halde, elhamdülillah ülkemizde bir istikrar olduğu halde e, ay sonunu getirene kadar değil mi düşünüyoruz yani.
Allah korusun.
De, ama Somali yani savaştan çıkmış, daha bağımsızlığını yeni elde etmiş, şimdi e, kendi iç problemlerini çözme, tabii çözmeye çalışıyor.
Daha yeni emeklemeye çalışan bir bebek.
E, ekonomik olarak bir fabrikaları yok. Yani böyle tabii geçim kaynaklarını sağlayacak e, özellikle diyorum ki güvenliğin sağlanması gerekiyor.
Altyapısı hizmetleri yok.
Orada ekonomik yatırımların yapılması gerekiyor. Somali bu anlamda gelişmeye müsait. Elhamdülillah Türkiye'nin de himayesinde e, iyi bir duruma doğru gidiyor. Ama ailelerin ekonomik şeye ulaşması, yani temel ihtiyaçlarını karşılaması gibi zaman alacak. Bu anlamda hani bağışçılarımıza tabii ki e, büyük iş düşüyor. Allah razı olsun. Hani bu yardımları bizim devam ettirmemiz gerekiyor. Zaten ne zaman ki onları ayağa kaldırdığımızda inanıyorum ki artık e, onlar bize, onlar başka mazlum ülkelere yardım edecekler.
İnşallah, inşallah.
Yani o, onurlu insanlar.
Amacımız o. Evet.
Çünkü bizim hastanemizin e, on dokuz doktoru var ve bu on dokuz doktorun on beş doktoru Somali halkından oluşuyor. Yani geliyorlar, Türkiye'de doktorluk eğitimi görüyorlar.
Hı hı.
Daha sonra ülkelerine geri dönüyorlar ve oradaki hastanelerde görev alıyorlar. Yani ülkelerini bırakmıyorlar.
Çok e, takdire şayan bir hareket.
Tabii. O yüzden e, biz onlarla tanışma fırsatımız, görüşme fırsatımız oldu. Gerçekten e, bir kısmı Türkçe biliyor.
Rahatlıkla anlaşabiliyoruz. Yani çok güzel bir kardeşlik köprüleri oluşmuş. Elhamdülillah e, bu doktorlarımız da oraya hizmet ediyor. Yani oranın dediğim gibi ekonomik düzeyini yükseltmek için bir çaba içerisinde bizim yardımlarımızı elhamdülillah suistimal edilmiyor.
Hı hı. Evet.
Daha da oranın gelişmesine katkı sağlanıyor yani.
Ee, İmdat Bey, süremiz de kısıtlı, işimiz de çok, işiniz sizlerin de hakeza öyle.
Eyvallah.
Ee, son sözlerinizi alalım.
Evet yani evet e, yani çağrımız tüm mazlum coğrafyalarda olduğu gibi Somali'de de bizim yardımlarımız devam edecek.
Veya bir çağrınız varsa. Hı hı.
İnşallah Gazze'de de bizim yardımlarımız devam edecek.
İnşallah.
Arakan'da, Bangladeş'te de yardımlarımız devam edecek. İnşallah bizler oraların imarı ve inşası için, oraların ekonomik sıkıntılarının giderilmesi, oradaki mazlumların, mazlumiyetin inşallah bitirilmesi için yardım eli olarak çabalarımız, çalışmalarımız, projelerimiz devam edecek. Bağışçılarımıza tabii desteklerini bekliyoruz. Kardeş aile edinmelerini isteriz. Yetim eğitimi de, projemize destek sağlamalarını isteriz. Artı burada burada e, detaylı konuşma fırsatımız olmadı.
En önemlisi.
Özellikle katarak ameliyatlarına çok büyük ihtiyaç var.
Evet.
Bunlara da orada katarak ameliyatlarına e, Hayriye Hanım'la katılma imkanımız oldu. Başkanımızla ameliyatlara girdik elhamdülillah. Orada e, değil bir gözü, iki gözü kapalı olan hastalarımız var ve bunların açılması için bizi bekliyorlar. Yani o bizim yaptığımız bağışlar, işte yüz dolar bağış belki bizim için çok para ifade etmeyebilir ama bir gözü kapalı bir insan için, gözü kapalı bir baba için, gözü kapalı bir anne için, bir çocuk için çok anlam ifade ediyor.
Tabii ki. Veya bir çocuk.
Çünkü o insanların iyileşip kalkıp tarlaya gitmesi lazım. Kalkıp bağına bahçesine gitmesi lazım. Kalkıp rızkını arayacağı bir yola gitmesi lazım. O yüzden e, bizim bu temel yardımlarımız, bu sürdürülebilir, onları hayata kazandıracak yardımlarımız e, konusunda bağışlarımızdan desteklerini bekliyoruz.
İnşallah.
E, şimdiye kadar yapmış oldukları yardımlardan ötürü de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
O onlar adına, mazlumlar adına.
Mazlumlar adına evet e, çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden kat kat razı olsun.
Amin.
Teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Onca işinizin arasında vakit ayırdınız, programımıza konuk oldunuz. Rabbim işlerinizi kolaylaştırsın, sayılarınızı artırsın inşallah. Çünkü sizler aynı zamanda amatör bir ruhla hizmet ediyorsunuz.
Eyvallah.
Ablanız olarak ben de şahidim. Sağ olasınız, var olasınız. Allah razı olsun. Saygıdeğer izleyicilerimiz, dediğimiz gibi dünyanın gündemi yoğun ama bu yoğunlukta sizler de yüreğinizi ferahlatmak, içiniz huzurla dolsun, Ben çok güzel bir iş yaptım veya ahiretiniz için şahitler, şahitlikler biriktirmek isterseniz Yardımeli Derneği'nin gerek Somali'de veya gerek diğer ülkelerde veya bizim ülkemizdeki seksen bir ilimizde yaptığımız yetim eğitim veya diğer projelerde sizler de yer alabilirsiniz. Bunu, bu, bunun için bizler size bir telefon kadar yakınız ve Yardımeli Derneği ve bunun gibi kurumların kuruluş amacı da sizlerin hayırlarını en doğru, en gerekli olan yere ulaştırmak için var. Bunun için varız. Sizler de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.